Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bayağı uzun aradan sonra tabii ki <laughs> Fortnite, Roblox oynuyoruz pardon. Ama Roblox'ta yani Fortnite'a yapı olarak yapı yapması falan çok benzeyen bir oyun oynayacağız. Bir saniye. Şöyle bakalım. Bu arada klavye sesi çok geliyor olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şurada bir adam var. Aldım onu şimdi. Aldım. Ölmedi mi o? Öldüm. Neyse. Tekrar doğalım. Bu arada videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir saniye. O bana nereden vuruyor ya? Oha, her yerde adam var. Güzel. Şimdi evet, doğalım abi artık. Bu arada oyunu ben çok, çok oynamadım. Ama yine de bir şeyler biliyoruz. Şöyle. Neyse, aşağı düştük. Şöyle. Niye <laughs> yapı yukarıdan? Bazen yapıda sıkıntı olabiliyor. Hop. Çok sıkıntı bir silah bu arada bu. Bir türlü şey yapamadım. Alışamadım. Öyle abi artık ha. Sonunda ya. Hadi. Bakın şimdi. Hop, bu sizin için gelsin. Ah be. Şimdi. Aha, burada bir tane adam var. Sen ölür müsün be? Güzel. Şöyle. Hop. Oy, vurdum. Hop. Of, aldım be. Çok iyi. Hop. Şöyle kapayalım etrafımıza. Şurada adam gördüm. Orada saklanıyor kesin. Bakın şimdi, bakın. Hop. Hop. Canı azaldı. Oha, ne oldu orada? 360. Sen niye vuramıyorum? Sen ne yapıyorsun? Kazmayla öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Uçurttu beni bir saniye. Bunu sen istedin o zaman.
Neredesin sen abi? Şunun altından. Ölür müsün sen? Lan. Trapledi ya. Şöyle hemen, hemen gidelim. Bu arada kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir sürü kere dedim ama. Çünkü like'lar çok düşük olacak, izlenmeler çok düşük olacak. Uzun zamandır video atmadığımdan dolayı. Bir saniye. Silah değiştiremiyorum şu anda. Tamam, değiştirdim. Şurada adam var. O nereye fırladı o ya? Aldım. Hop. Ne yapıyor bu? Sen izleyelim. Ölüşünü izleyelim. Güzel. Şöyle fırlayıp. Güzel. 10 canımız kaldı. Biraz dikkatli oynamamız gerekiyor. Öldük, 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 öldük. Öldük abi. Aynen öldük. Canımız çok azdı. Şöyle Fortnite'tan biraz yapı yapabiliyorum. Fortnite'tan dolayı. Şöyle. Aldık. Güzel. Burada bir adam var. Seni şöyle bir şey yapmak istiyorum şunlara. Değmeyecek biliyorum ama. Bir dakika. Altımızı kırdılar. Kim kırdı? Nerede bir de? Adam nerede? Şuradan çıkmak istiyorum. Evet abi, adam nerede? Sen yerinde durur musun kanki? Yerinde dur. Yerinde dur. Kim aldı? Kim aldı oradan? Aldım onu. Bir tane daha olması lazım. Alacağım onu. Alacağım onu. Orada değil. Hayır, aşağı düştüm. Güzel. Videoların gelmesini istiyorsanız bu arada daha fazla kesinlikle like atabilirsiniz. Şöyle.
Değmiyor. Hiçbiri değmiyor. Adam bulmamız lazım acil. Seni yok vurmayayım. Başka bir tane. Ah. Öldü. Güzel. Hop. Ah, yapı koymadı ya. Bir saniye, şimdi alacağım o adamı. Nerede o adam o? Adam nerede? Tamam. Şöyle bir saniye. Abi laga bak. FPS. Hadi aldım. Aldım. Başka biri sıkıyor. Kim o? Aldım onu da. O adam oradan beni alır mı? Hemen yanımda da adam var. Aldım be. Aldım ama diğeri öldürdü. Güzel. Güzel güzel. Aha gel. Ne oluyor lan? Şimdi build fight mi istiyorsun? Mermi mermi. Aldım. Canım az abi, salar mısın? Alırım. Aa, mermi mermi. Mermi sıkıntısı. Of, çok iyi be. Hadi adamla eşitiz şu anda. Birinci olabiliriz. Hayır, adam birinci oldu. İkinci olduk. İkinci olduk. Lan. Şöyle biraz daha oynayalım, sonra bitirelim. Evet, şimdi. Aa, bu bizim adam mı? Bizim adam mı lan? Aynen, bunlar bizim. Tamam. Capture geldi bu sefer. Şöyle build yapalım bakalım.
Çok iyi, öldü o adam. 32. Uzaktan vuruş hadi. Öldün sen. Yes. Sen de öldün. Sen de öldün, gel bakayım. Adam. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.